Tamam Enver abi. Bir şey olursa bir haber alırsan beni de ara, olur mu? Tamam, görüşürüz.
Ne olmuş Arif?
Ee, ya Enver abi aradı. Ablanlar yokmuş ortada. Sen gördün mü diye sordu.
Hala ablamı mı merak ediyorsun gerçekten? Sana inanamıyorum.
Ya bir ortada yoksa merak edersin. Yani kim olursa olsun.
O kadar kalbini kırdıktan sonra mı? Ben olsaydım merak etmezdim. Ne hali varsa görsün derdim. Yani yanlış anlama beni, ben ablamı suçlamıyorum. Onun da kendince sebepleri vardı tabii ama... senin açından bakınca
Ne varmış benim açımdan bakınca?
o kadar fedakarlık yapıp haksızlığa uğradın. Arif, sen ablam için hayatını dağıttın. Hala onu merak mı ediyorsun? Kusura bakma ama bana biraz tuhaf geliyor.
Ablanın aşkından öldüğümden değil. Kapattım ben o defteri. Ya çocukları babama bırakmışlar. Enver abi hastanede onun yanına gideceğiz diye hep çıkmışlar. E Berşan da varmış yanlarında. Anladım şimdi niye merak ettiğimi.
Nasıl ya? Bence onların başında bir bela var.
Ne belası?
Geçen gün ablamla Ceyda kapının önünde konuşuyordu. Hayır, dinlediğimden değil, kulak misafiri oldum da böyle ya hapse girerse gibi şeyler söylüyorlardı. Yani ben tam anlayamadım tabii konuştuklarını.
Yok yani. Lafın gelişi öyle söylemişlerdir.
Görürüz. Yani tabii inşallah böyle bir şey görmeyiz. Hay Allah ya.
Ya biz polise falan mı gitsek acaba? Ya da ne bileyim Kısmet Hanım'a mı danışsak?
Gidelim tabii baba. Ama bir dakika. Ne diyeceğiz ki yani, sonuçta kendileri çıkıp gitmiş.
Doğru söylüyor Enver abi. Bence biraz daha bekleyelim.
Hah.
Annem geldi, annem geldi, annem geldi. Annem geldi, annem geldi.
Sürpriz!
Ne sürprizi?
Özel bir sürpriz bu. Hayır hayır bakmak yok. Hayır hayır olmaz. Geçin içeri geçin.
Hani bakabilir miyim? Ne olur?
Dur kızım dur. Bir ayakkabılarımı çıkartayım.
Bahar'cığım, biz çok merak ettik sizi. Telefonlarınızı da açmadınız.
Anam telefonları açıp sürprizi mi bozaydık?
Geç geç. Geç bakalım. Geç hadi Doruk. Geç bakalım geç bakalım. İyi akşamlar Arif.
Merhaba. Ee, Enver abi merak etmiş de ben o yüzden geldim. Neyse, hadi cümleten iyi akşamlar.
Hayır, gitme. Annem bize sürpriz yapacak. A diyeceğiz. Sen de kal.
İyi, iyi. Tamam.
Hadi geçin bakalım oturun. Ben Arda'yı getireyim.
İçinden ne çıkacak acaba?
Gel bakalım. Aferin. Gel hadi. Çok merak ediyorsunuz değil mi ne olduğunu?
Evet.
<laughs> ee, biz e, Berşan ablanızın tanıdığı birine gittik bunu almak için. O yüzden geç kaldık değil mi Ceyda? Hazırsanız açıyorum.
Evet.
Bir, iki, üç.
Kedi.
Anne bizim olsun mu?
Yavru kedi ne olur ne olur bizim olsun lütfen.
Ne olursun bizim olsun lütfen. Bizim olsun mu anne?
Çok tatlı.
Tamam tamam zaten bizim kedimiz.
Yaşasın.
Ne gerek vardı oralara gitmenize? Allah'ın çirkin uyuz kedisi işte. Her yerde var bundan.
Adı Uyuzcum olsun mu?
Hmm, olsun bence çok güzel bir isim Uyuzcum.
Kedin çok güzelmiş Doruk'cum.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
Ben seni yolcu edeyim. Ee, şey sabah da çalayım mı kapını? Beraber gideriz.
İyi, sen bilirsin.
Ah, bir sen eksiktin. Hayırdır? Niye geldin?
Aa, ne demek niye geldim? Komşu değil miyiz canım? Akşamüstü kahvesi içmeye geldim komşuma.
Buyur.
Bir de işten erken çıktım. Babamdan da biraz para aldım. Hem onu hem kendime kıyafet aldım. Şu Bahar'ın kıyafetlerinden kurtuldum artık. Ne haber Berşan?
İyi.
Ay şöyle oturayım. Seninle de sürekli karşılaşıyoruz ama konuşma fırsatımız hiç olmadı.
E bugüne kısmetmiş.
Evet.
Sen Arif'in eski nişanlısısın değil mi?
Öyle.
Ablam da eski manitası.
Öyle.
Hay bir ara siz hiç anlaşamazdınız. Aranız bayağı bozuktu. Şimdi yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor. Bir garip geldi bana.
Sizin de ablanla bir aralar aranız bozuktu galiba. Yanlışsam düzelt. Ama şimdi maşallah sizin de aranızdan su sızmıyor. E hayat böyle çünkü değil mi? Yani işler değişiveriyor.
Öyle. E ne yapıyorsunuz bakayım? Ne işler çeviriyorsunuz?
Ne iş çevireceğiz be? Oturmuşuz kadın kadına iki lafın belini kırıyoruz işte.
Tamam canım, şaka yaptım. Ne bu alınganlık? Ha gören de gerçekten bir iş çeviriyorsunuz sanacak.
Hadi anam, hadi sen nasıl içiyorsun kahveni? Ben yapıvereyim senin kahveni.
Masraf olmayacaksa şekerli alayım.
Olmaz. Dert etme sen.
Saçlar da değişik olmuş.
Sağ ol. Vereyim istersen benim kuaförün numarasını sana.
Yok canım, almayayım ben.
Anam kahve kalmamış, hadi kusura kalmayacaksın artık komşum.
Olsun be Ceyda, ben çay da içerim. Dert etme sen.
Hoş geldin Arif abi. Alayım ben onları.
Sağ ol kardeşim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Var mı bir yaramazlık?
Mm-mm, yok, her zamanki gibi çay kahve. Sadece patronumuz firarda, o kadar.
Ne demekmiş o?
Yani hani geçen gün Ceyda sana kızdı ya Emre'ye niye söyledin diye. Ben de dedim sana onu Emre değil Kısmet söyledi. İşte o konu her neyse Emre Bey o günden beri ortalarda yok. Sen Kısmet'e sordun mu? Konuştunuz mu, bir şey dedi mi sana?
Üstüme vazife olmayan şeyleri sormuyorum ben.
Yani bence de. Ya benim de üstüme vazife değil. De ben Ceyda'ya üzülüyorum. Yazık kızcağıza. Yani bir de çocuğundan ayrılmak zorunda kalmasın.
Emre Bey Ceyda ile konuşmadan bir şey yapmaz bence.
Öyle tabii. Yani sen insan sarrafısın sonuçta. Ben hep yanlış kararlar veriyorum insanlarla ilgili. Mesela senle ben. Sana o kadar şeyler yaptım. Ama iyi bir insan olduğunu göremedim. Ama şimdi en yakın dert ortağımsın. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ee, Arif, ben sana bir şey daha söyleyecektim ya. Ablamla ilgili.
Bir şey mi oldu ablana?
Henüz olmadı. Ama bence olacak. Yani benim içimde kötü bir his var. Geçen de söyledim sana. Bunların başı kesin belada. Ya bak. Bak şimdi. Ablam, Ceyda, Berşan ayrılmaz üçlü oldular. Sence normal mi bu?
Ne bileyim. Arkadaş oldular demek ki.
Arkadaş. Yani tamam senin kadar insan tanımam dedim de o kadar değil Arif. Sen bu söylediğine gerçekten inanıyor musun?
Haklısın belki. Ama ne yapayım ki ben? Beni ilgilendirmez ki kim kimle konuşuyor, ne yapıyor.
Ya bu normal bir konuşma etme değil. Yani sürekli çocukları babamı bırakıp toplanıyorlar. Hep bir gerginler. Sonra o kedi mevzusuna da ben inanmadım. Yani bizim mahalle kedi kaynarken ta oralara kedi almaya gittiler. Ya tamamen bahaneydi. Bütün gece ortadan kaybolmak içindi. Kesin bir şey karıştırıyorlar ya. Aa bak buraya yazıyorum.
Peki benden ne istiyorsun Şirin?
Ha. Bilmem. Hiç düşünmedim. Ee, şey, şey yapalım senle ben. Bir bakalım. Yani takip edelim onları. Anlamaya çalışalım ne yaptıklarını.
E sen git sor istersen. Kardeşin sonuçta. Endişelenmek hakkın. Ama ben bir şey yapamam. Ha gelirler yardım isterler. Yardım edebileceğim bir şey olur başımla beraber. Ama ben gidip kimseye soramam ne yapıyorsunuz diye. Hem benim ne ilgim var? Gidip ne sorayım yani? Ben sadece komşuyum.
Sadece komşu.
Evet, sadece komşu. O kadar.
Kolay gelsin baba.
Ha Şirin. Eh, hoş geldin. Arif yok mu sende?
Ha yok gelmedi. Emre Bey yoktu bugün. Biraz daha çalışacakmış.
Hay Allah, ben de şu sigortaları soracaktım ona. Atıp atıp duruyorlar.
Yarın sorarsın. Hadi görüşürüz.
Dur, dur, dur gitme. Ben de dükkanı kapatacağım, ablanlara çıkacağım. Bekle.
Baba ben yorgunum ya. Sen ablamla uğraşsın sonra evde görüşürüz tamam?
E hadi bakalım.
Ha, Ceyda'yı çağırsana bir.
Ceyda yok.
Nerede?
Bir patronuyla gezmeye gidecekmiş.
Fazilet Hanım'la mı?
Yok şey bu ne? Raif mi? Ra- Rauf mu ne onunla?
Raif Bey'le.
Hı hı.
Allah Allah, ne alaka?
Vallahi bilmiyorum işte, geç geleceğim dedi sadece.
Allah Allah. Hiç aklıma yatmadı ama neyse. Ya limon var mı diye soracaktım da.
Ha bir bakayım. Hı hı.
Efendim Jale Hanım. Ha tabii. Yok tabii, önemli bir işiniz çıktıysa gelmeyin tabii. Tamam, merak etmeyin. Ben bir şey olursa ararım sizi. Olmadı zaten yarın sabah geliriz. Tamam. Tamam, teşekkürler. Tamam, iyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hı, sağ ol Berşan.
Bakıyorum da aranızdan su sızmıyor. Hep bir dip dibesiniz.
Evet canım öyleyiz. Limon ister misin sen de?
Yok canım almayayım.
Şirin, Emre abi bize yemeğe gelecekti de size de yiyecek bir şey yoktur kesin. Gelmek ister misin sen de?
Ha yok. Arif'le yedik biz.
İyi.
E, o kadar yoruldum ki. Yani Emre Bey yoktu bugün. Kafe Arif'le bana kaldı. E bütün gün çalıştık yani. O kadar yorulduk ki. Yani gerçekten zor attık kendimizi eve. Beraber geldik. Gelirken de bir şeyler yedik. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Limon için sağ ol Berşan.
Ha şey diyecektim ya, o bugün gelen kadın kim?
Ha, Fazilet Hanım mı?
Ha Fazilet o mu?
Hı, Ceyda'nın patronu işte.
Ha.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bugün böyle aniden çıkıp geliverince kadın ben bir korktum. Dedim Ceyda bir haltlar karıştırdı ve yakalandı.
Yok canım, o sana söz verdi, yapmaz öyle şey.
Yapmaz.
Merak etme.
Hadi o zaman konuşuruz Ceyda gelince, tamam mı? Ne yapacağız, ne edeceğiz diye.
Hı hı. Tabii tabii konuşuruz canım. Hadi sen işine bak.
Sağ ol.
Ne hatlar karıştırıyor bunlar ya? Buyur babacığım.
Ah. Sağ olasın kızım. Hmm. Ne güzel olmuş çay. İyi akıl ettin sen bunu demlemeye.
Afiyet olsun babacığım. Ee, Doruk'un hastalığından başka anlatacağım bir şey yok mu bana?
Neyi anlatayım kızım ben sana anlamadım. Neyi soruyorsun sen?
Niye hiç yani öyle ablam, Berşan, Ceyda falan böyle bir yerlere gidiyorlar ya. Nereye gidiyorlar öyle? Yani şey sürekli üçü bir arada gezmeye gidiyorlar. Beni de çağırmıyorlar. Kıskandım herhalde biraz. O yüzden sordum.
Kızım çocuk hasta. Ablan ona baktı bütün gün. Nereye gidecek? Ha bir ara bir Fazilet Hanım geldi gitti. Ama onun dışında çıkmadı sokağa yani. Ha bu arada sen de bir geçmiş olsun de vallahi ayıp.
Ay, diyeceğim tabii ki baba, diyeceğim. Şu an çok geç oldu diye ben gitmedim. Yazık uyumuştur çocuklar, uyandırmayayım. Sabah yarın işe giderken ben uğrarım Doruk'u görmeye.
Allah Allah. Hayırdır yahu?
Ee, Enver abi yetişti. Doruk fenalaştı. Bir, bir hastaneye götürelim onu.
Ne oldu? Tamam geliyorum, geliyorum kızım. Geliyorum ben. Tamam.
Yavaş baba.
Şirin, anahtarı al sen de gel. Nisan'ın başında dururuz.
Tamam be. Tamam geçmiş gitmiş olsun, onu sormuyorum sana. Ceyda'yı soruyorum. Ne işi varmış bu saate kadar dışarıda?
Arkadaşlarıyla eğlenmeye gitmiş.
Ceyda.
Evet, ne var bunda?
Ceyda'nın ablamdan başka arkadaşı yok ki. Ay bir de şu Berşan'dan başka.
Ya Ceyda çok hakikatli bir kızdır. Niye başka arkadaşı olmasın? Herkes sever öyle birisini.
Neyse tamam. E o araba peki? Hı? O kıyafetleri filan.
Şirin amma sordun yahu kızım. Bu kadar merak ediyorsan yarın sabah gider kendin sorarsın. Benim derdim bana yetmiş zaten.
Neyin var senin? Ne derdin var?
Yok bir şey.
Var bir şey.
Hadi söyle. Ne oldu?
Nisan seni kendi kendine konuşurken duymuş da. İstersen gidelim Jale Hanım'la konuşalım. Hı? Bir doktora gidelim, bir psikoloğa falan. Hı? İster misin? Kendi kendine.
Anneni özledim.
Ben de özledim onu. Ama sen böyle üzersen kendini ben daha çok üzülürüm. Kimim var ki benim senden başka? Sen kendini üzmeyeceksin. Sen üzmeyeceksin kendini. Sen kendine iyi bakacaksın.
Annen seni bana emanet etti. Ben seni bırakıp hiçbir yere gitmem. Tamam mı güzel kızım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.